Yarın ekranlarınıza bulacaksınız. Evet, dokuz Haziran Cumartesi yarın saat on üç kırk beşte seviye belirleme sınavının soru ve yanıtları ekranınızda olacak. Lütfen ekran başında bulunun. Önce çok değerli öğretmenlerimiz soruların yanıtlarını size verecekler. Ondan sonra siz oturacaksınız, bir bir netlerinizi çıkaracaksınız. Sonra da dershanenize ya da okulunuza gidip değerli rehber ve ölçme değerlendirme uzmanlarına yaklaşık puanlarınızı hesaplatacaksınız. Evet, bu bölümün konuğu eğitim uzmanı Sayın Elvan Bükülmez. Sayın Bükülmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, Sayın Bükülmez'le S B S'ye konuşacağız. Dediğim gibi yarın yaklaşık bir milyon genç S B S'ye giriyor. Bir gün kaldı. Şu anda gençler ve aileler ne yapmalı? Şu dakikalar.
Yani zaten e, bugün itibariyle zannımca okullarına gitmişlerdir. Sınav salonlarını görmüşlerdir. Artık akşamda herhalde bir yerde sakin sakin oturuyorlar ya çaylarını içiyorlar e, mı?
Mı?
E, ya da İstanbul'un keşmekeşliği veya trafiğindeler mi?
Mı?
Ama genel anlamda bakıldığında artık felç, evet.
Şu anda İstanbul trafiği felç. Evet.
Ya ama genel anlamda bakıldığında e, bu öğrencinin şöyle bir artıları var. üç yıldır bu maratonu yaşıyorlar. E, fakat artık final anı olduğu için ve bu sınavın yüzde kırk gibi bir etkisi var e, O Y P puanına.
Evet.
E, bu noktada artık yapılanlar yapılmıştır. Artık bu kerteden sonra pozitif düşünmek. Yani yapılabiliri düşünmek önemli.
Yani itiş kakış olmasın diyorsunuz.
Olmasın tabii. Yani belki altıda veya yedide alınan sonuçlar da onlar için kriter olmamalı. Çünkü önlerinde tertemiz bir sınav sayfası olacak.
Yani yarın temiz bir sayfa var.
Ee, tabii ki temiz bir sayfa var.
Herkes sakin olsun diyorsunuz.
Yani herkes pozitif bakmalı. Özellikle de burada bir milyon genç diyoruz ama yani bu bir milyon gencin yanında anne babaları da katarsanız aslında üç milyon kişi bunu sabırsızlıkla e, bekliyor. Onu yetiştiren insanlar da hakeza öyle.
Hocam bu akşam Türkiye'nin her tarafında tahakkuz durumu var.
Evet.
Anne babalar siperde, gençler ne yapacaksa onu bekliyorlar.
Tabii ki.
İnanın mutfağa gitsinler, bütün tabakları, camları kırsınlar, hiç kimse bir şey demez. Herkes formata kendini uydurmuş. Kır yavrum kır, canın sağ olsun.
Hatta sadece bu, bu bugünlük değil, yaklaşık bir aydır böyleler.
Sınavdan sonra sorarım diyecek.
Yani çocuklar bunlar artık iyice profesyonelleştiği için bunu çok iyi kullanıyorlar. Yani her dediklerini yaptırabiliyorlar.
Peki hocam, şimdi akşam eve geldik. İşte mütevazı yemeğimizi falan yedik de biz yarın yanımıza ne götüreceğiz?
Evet.
Akşamdan hazırlık yapalım değil mi? Şu masaya falan bir şeyler koyalım.
Şimdi onunla birlikte aslında bu akşam yediğimiz e, şeyler de önemli.
Yemekler mi?
Mutfağımızdaki yemeklerimiz veya sabah kahvaltımız da hakeza öyle. Yani yağlı, kızartmalı, midemizi bozacak e, veya sindirim sisteminde sıkıntı oluşturacak yiyeceklerden bir defa uzak durmak lazım. Vitaminli yiyeceklere.
Ama hocam kulaklıktan söylüyorlar.
Ee...
Veliler çocukları uyarıyorlarmış. Toplu yere gitme. Kolunu alçıya alalım, sağ koluna bir şey olmasın.
Evet, evet.
<laughs> Yabancı yerde yemek yeme diyorlarmış.
<laughs>
Ya bu ateş aldı bacayı, sardı gidiyor.
Yani tabii mesela bol şekerli, ondan sonra kafein içeren yiyeceklerden bu akşam uzak durmaları lazım. Yani uy- uykusuzluğa sebep olabilir, kaygıyı arttırabilir.
Zaten yapmazlar. Doğru.
E, ama önemli, önemli özellikle nasıl eskiden e, biz bayram sabahları e, ne yapardık? İşte e, ayakkabılarımızı veya yeni elbiselerimizi.
Şimdi ne yapsınlar?
E, şimdi ne yapsınlar?
Başucumuza koyardık hocam biz.
Bir defa kimlik kimlik kartlarımız hazır olması lazım.
Yastığın yanına koyardık. Resimli giriş kimlik kartı.
Tabii giriş kimlik kartları, nüfus cüzdanları.
O da resimli olacak. T C kimlik numarası olacak bir kere.
Tabii ki. Tabii, tabii ki. Yani bunlar bizim için önemli. Bununla birlikte e, kalem, iki tane kalemimiz, e, şey de çok önemli, koyu yazıyor olması, e, leke bırakmayan silgiler, kalem, kalem tıraşlarımız.
Evet.
Yani bunların özellikle yanı başımızda koymamız lazım.
Su filan götürebiliyorlar mı yanlarında?
Tabii, tabii su götürebiliyorlar.
Su gidiyor.
Ama şuna dikkat etmeleri lazım. E, yönergelerde de zaten hep belirtiliyor. Elektronik eşya. Ee, bazen mesela sınav anındaki giriş kontrollerinde bazen gerekli yapılmadığı zaman cep telefonu girebiliyor. Ama bunu sınav gözetmenleri veya oradaki şeyler tespit ettiklerinde problem çıkartabilirler.
Görürse. Evet.
Ee, bazen biz velilerimiz, öğrencilerle konuştuğumuzda mesela dün bir öğrenci konuşurken hocam o kontrol yapılmadı ben girdim. Peki kızım dedim, sınav anında birisi sana müdahale etseydi veya herhangi bir uyarıda bulunmuş olsaydı dedim bunun e, sorumluluğunu sen üstlenemezdin.
Tabii.
Yani bu noktada da dikkat etmek lazım. Yani ebeveynlerin e, ellerinden almalarında fayda var.
Peki hocam, yarın sabah oldu. Kalktık. Ben şimdi öğrenciyim.
Evet.
Yataktan kalktım.
Evet.
Elimi yüzümü yıkadım. Tuvaletten çıktım.
Yani mümkünse aslında ılık bir duş da alabilirler.
Peki ılık duş da yaptık. Neyse o tarafına girmeyelim artık.
Evet, rahatlayalım. <laughs>
Genç aile iletişimi sınav sabahı nasıl olmalı? Bir kere ailede de bir heyecan var.
Yani
Ya ben şunu söyleyeyim. O günü olağanüstü gün gibi gösterirlerse öğrenci biraz strese girer gibi geliyor bana.
aynen, yani oradaki e, olağanüstü bir e, ölüm kalım savaşına gitmiyoruz. Yani dediğim gibi başta da ya bu süreci biz aslında yaşadık. Hı hı. Üçlü sınav sisteminde. E, fazla bir anlam yüklememek lazım.
Hı hı.
E, tabii bununla birlikte mesela altı yedi çok önemsemeyip sadece özel okul düşünen velilerimiz de var. Onlar için aslında daha da bir farklı bir heyecan var. Çünkü tek sınavla e, özel okullar alacaklar.
Ama yabancı özel okul düşünen varsa bu sınava çok dikkat etsin.
Tabii, tabii.
Yabancı okullar bu sınavın e, yıl sonu başarı ortalaması notu olmadan yapacak.
Tabii ki. Ham, ham, dikkate almadan ham puana göre, ham puana göre alacaklar.
Tam puan. Yani her taraf ayrı bir olay.
Tabii orada mesela şunu planlamışlardır. Tamam, pazar sabahı belki İstanbul'un veya diğer illerimizin yoğun bir trafiği olmayacaktır ama yani en kısa yoldan nasıl gidilebilir bir kafada bir defa çizmek lazım.
Evet.
Yani o ulaşımı çizmek lazım. Çocuklarımızın her ihtimale karşı küçük de olsa yanlarında bir harçlık olması lazım. Olur ya bir aksilik olur.
Doğru.
Ee, hemen evladım hadi şu taksiye bin e, git diyebilme durumumuzda olması lazım.
Peki hocam yedi sülale bir arada gitmesi gerekiyor mu?
Yanlış bir
Hani arkada yazıyor ne kadar kalabalık gidersen çocuk o kadar başarılı ol filan diyor.
şey. Yok yani maça gitmiyoruz yani ve askere de gitmiyoruz.
Öğrenci istemiyor bunu zaten. Ya anne baba ya da bir tanesi gelsin istiyor.
<laughs> Tabii tabii yani orada o, onu kaygı eşiğini yükseltecek e, faktörleri, yani sadece kalabalık da değil, hep bizim bir tekerlememiz vardır.
Köpeğini bile getiren var.
Yani e, kay, mesela hep bu tekerlemeyi ben söylerim. Kaygının azı kar, fazlası zarar.
Doğru.
Tabii ki çocuk da olmalı. Mesela o adrenaline girdiğinizde mesela daha farklı bir motivasyonla siz e, yarışa başlıyorsunuz.
Efendim genç sınava giriyor, baba bütün gazeteleri almış, anne köfte ekmek yapmış, pikniğe gider gibi. Yok öyle bir şey. Bahçede oturduğu an o çocuk içeride stres içerisinde. Peki hocam şöyle girelim sonra tekrar başlarız.
Tabii ki. Buyurun.
Sınav salonundan içeri girdi, oturdu. Sınav öncesi ne yapmalı?
Ya önce bir tabii önce mesela giriş giriş kimlik kartlarını bir defa sıranın üzerine koymalı.
Kitap da dağıtıldı önüne. Cevap kağıdı dağıtıldı.
Ee, kullanacağı materyalleri, silgisi, kalemi, kalem tıraşını bir defa koymalı. Ee, önce bir oturmasında veya rahat mı değil mi ona bakmalı. Ee, yani biraz ortama alışmalı. Biraz erken gitmekte fayda var. Mesela ben hep öğrencilerime onu söylerim. Özellikle milli maçlarda gittiğimde ve baktığımda yabancı futbolcular veya futbolcular önce bir sahaya girerler. Bakarlar. Ondan sonra oraya bir teneffüs etmeye çalışırlar. Yani dokuz buçukta girmekte bence biraz fayda var.
Ha, sınav kaçtı hocam?
Onda.
Onda sınav. Ha şuraya not al.
Tabii sınav onda.
Efendim sınav onda. O zaman siz en az bir saat öncesi salon kapısında olun.
Tabii normal dokuz otuzda almaya başlıyorlar.
Devam et. Evet yani sınav onda. Peki hocam.
Tabii.
Peki.
dokuz otuzda almaya başladıktan sonra on gibi e, normal işte sınav gözetmen arkadaşlar, oradaki sorumlu arkadaşlar kitapçıkları dağıtmaya başlıyorlar. Kitapçıkları aldıklarında bir defa öğrencilerin sayfa sayılarına dikkat etmeleri lazım.
O çok önemli hocam.
Yani bazen eksik olabilir. Yani e, sonuçta matbaada ara sıra da olsa bu olabiliyor.
Tabii.
Bir onlara öncelikle bir kontrol etmelerine fayda var. Daha sonra doldurmaları, verilen optik formda doldurmaları gereken kişisel bilgiler var. Bunlara dikkat etmeleri lazım.
Yani sana ait mi değil mi? Tamam.
Tabii, tabii. Ee, ama en önemlisi de şu, biz bunu çok sıkça yaşıyoruz. Kitapçık türleri. Mesela öğrenciler bazen bu kitapçık türlerini A B gibi mesela e, o andaki heyecan ve e, işaretlemeyebiliyor.
A, B gibi. İşaretlemiyor mu?
Yani o, o okuyamaz.
O da optikte okuyamaz.
Ha, bazen bunu fark ediyorlar, bazen fark etmiyorlar. Yani fark edildiği zaman tabii ki dilekçeyle bir çözüm üretilebiliyor ama e, bazen çocuk bunu fark etmeyebiliyor.
Evet.
Sınav açıklandıktan sonra artık iş işten geçmiş oluyor.
Peki hocam bütün bu hazırlıklar yapıldı. Ondan sonra bizi tit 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 tit. Artık sınav başlıyor. En heyecan duymayan bile elleri terler, yanakları kızarır, saç dipleri gelir.
Evet. Ya muhakkak ilk on on beş, bakın mesela hani burada e, saati de e, belirtmekte fayda var. Muhakkak yani e, böyle basit bir saatimizin de olması lazım. O zaman e, kullanımı açısından.
Olsun.
E, o ilk on on beş dakika çok önemli.
Peki hocam geldik, kitapçık önünüze geldi.
Evet.
Kitapçığı açtık. Şimdi orada hangi testleri görecekler?
Ya şimdi öncelikli olarak Türkçe ile karşılaşacak. Türkçe, matematik, fen ve teknoloji, sosyal bilgiler ve yabancı dil olarak karşımıza yüz, yüz soru çıkacak.
Kaçar soru çıkar? Testlerden yaklaşık ne soru çıkar?
Yani Türkçeden yirmi üç, e, matematik, e, fen ve sosyalden e, yirmi, e, on yedi tane de yabancı dil sorusuyla karşılaşacak.
Türkçeden yirmi üç çıkıyor değil mi hocam?
Evet, evet.
on çıkıyor. Şöyle bir şey bölmüşüm ben, doğru mu? Ne olur düzelt.
Estağfurullah.
Matematikten yirmi sorunun on dördü yaklaşık matematik, altısı geometri gibi gözüküyor. Fende de işte yirmi soru geliyormuş. Bunun on tanesi fizik, dört tanesi kimya, altı tanesi biyoloji.
Evet.
Ben bir gün ders anlatıyorum, yanlış şey böyle konuşma yapıyorum. Üniversite sınavlarına alışmışız.
Evet.
Biyoloji sorularını en az söyledim. Dediler hocam hayır, bu S B S, hemen düzeltip bunu unutmayalım.
Şimdi burada zaten böyle bir ayrım genelde çok yapmıyoruz. Çünkü e, fen ve teknoloji diyoruz, matematik diyoruz.
Evet, evet.
Yani o ayrımı e, daha önceden belki e, yapılabiliyordu. O K S sisteminde daha çok ön plandaydı ama S B S'de bu tip ayrımlara çok gitmiyoruz.
Evet. Evet. Şu yabancı dilinde cevap anahtarları ayrı, şunu da bir deklare edelim. Biliyorsunuz bir yıl önce, iki yıl önce başımız yandı bu konuda.
Tabii ki. Aynen öyle. Mesela şimdi öğrenci mesela e, Alman bir e, özel okula gidiyor. E, şimdi Almanca sorularını çözüyor. E, şimdi işaretliyor, bir de diyor ki zor, zorlanıyor.
İngilizceden bakayım.
Zorlanınca İngilizceden yardım almaya çalışıyor. Oradan işaretliyor ama bir bakıyorsunuz ki cevap anahtarları doğru, e, örtüşmüyor.
Olmadı. Yani burada ayrı cevap anahtarı, onu bilsinler.
E tabii.